Gökyüzündeki Gizli Bahçe. Defne, havaalanının yakınlarındaki terk edilmiş eski otoparkın üst katında oyunlar oynamaya bayılırdı. Yıllardır kullanılmayan bu otopark, gri bir pazartesi göğünde bile daha griydi. Ama Defne yine de burayı çok seviyordu. Burada eski bir otomobilin üzerine çıkar, uçakları izlerdi. Uçakların gittiği yerdeki çocukları, oralardaki parkları hayal etmeye çalışır, uzaklardaki bambaşka dünyaları düşlerdi. Defne eski otoparka genellikle cumartesi günleri gelirdi. Yanında bazen uçurtmasını getirirdi. Bazen de flütünü. Ama Defne yanında ne getirirse getirsin, sanki hep bir şey eksikti. Yanında flütünü getirdiği günler havaalanındaki anonsları, uçakların seslerini flütüyle çıkarmaya uğraşır, şehirden yükselen melodileri çalardı. Ama Defne ne yaparsa yapsın bir şey daima eksikti. Bir cumartesi günü Defne neyin eksik olduğunu buldu ve hemen harekete geçti. O cumartesiden itibaren her cumartesi Defne eski otoparkı temizlemeye uğraştı. Çöpleri topladı, etrafı süpürdü, merdivenleri yıkadı. Defne'nin eski otoparkı temizlemesi tam üç ay sürdü. Üçüncü ayın sonunda Defne koca bir çuval toprakla otoparka geldi. Toprağı güzelce otoparkın zeminine yaydı. Ardından yanında getirdiği tohumları nazikçe toprağa bıraktı. Tohumların üzerini toprakla örttü ve güzelce suladı. Sonuç muhteşemdi. O eski, bakımsız otopark rengarenk bir bahçeye dönüşmüştü. Gökyüzündeki bu gizli bahçeyi ilk fark eden, iniş yapmak için alçalan uçaklardan birindeki küçük bir yolcuydu. İnanılmaz diye bağırdı neşeyle Derin. Bu bahçeye mutlaka gitmem lazım. Gökyüzünde bir bahçe diye düşündü Derin. Rengarenk çiçeklerle bezeli, ışıl ışıl gizli bir bahçe. Defne bahçedeki çiçekleri her gün suluyor, hepsiyle tek tek ilgileniyordu. Bazı günler uçurtma uçuruyor, merdiven boşluğunda bulduğu kırmızı radyodan dinlediği şarkıları flütüyle çalmaya çalışıyordu. Her şey harikaydı evet ama hala eksik bir şey vardı. Bu çok tuhaf bir his diye düşündü Defne. Elimden kaçıp giden bir balonun gökyüzünde süzüldüğünü gördüğümde ya da uçurtmamın ipi koptuğunda hissettiğime benzer bir his. Eksik bir şey var dedi Defne. Ama ne?
O sırada Defne çekingen bir ayak sesi duydu. Arkasını dönüp baktığında utangaç utangaç gülümseyen Derin'le karşılaştı. "Merhaba, ben Derin. Burası senin bahçen mi? Dün uçaktayken gördüm ve gözlerime inanamadım. Hatta ilk gördüğümde rüya görüyorum sandım. Ama gerçekmiş, harika. Bu bahçeyi nasıl yaptın?" Defne hemen anlatmaya koyuldu. Otoparkı nasıl temizlediğini, tohumları nasıl ektiğini, her şeyi tek tek anlattı. Defne ve Derin birlikte bahçeyi gezdiler, uçurtma uçurdular. Derin cebinden mızıkasını çıkardı, etraftaki sesleri mızıkasıyla çalmaya başladı. Havaalanındaki anonslar, inip kalkan uçakların sesleri, şehirden yükselen melodiler. Derin ve Defne arkadaş olmuşlardı. Her cumartesi bahçede buluşuyor, çiçekleri suluyor, yeni çiçekler ekiyor, kurumuş yaprakları topluyorlardı. Birlikte şarkılar söylüyor, Defne flütüyle, Derin ise mızıkasıyla yeni besteler yapıyordu. Defne sonunda neyin eksik olduğunu bulmuştu. Candan bir dost. Artık her şey tamdı.